Feel the darkness take control.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Benim adım Enver. Bugün sizlerle birlikte Byron'ı bugün alacağız arkadaşlar. Penny ile bir görevim var. Onu yapacağım. Ve alıyoruz. Byron geliyor. Arkadaşlar Byron, Byron, Byron. Çok istediğim bir karakter ve çok severek oynadığım bir karakter. Ama hiç oynamadım ama denedim ve gördüğüm bir karakter. Yani güzel bir karakter. Hadi bismillah. İnşallah hayırlısı. Şimdi arkadaşım bir de Ömer var. Onunla birlikte de oynayacağız. Bildiğiniz gibi önceki videoda anlatmıştım. Gerizekalı arkadaşım bildiğiniz gibi beni Dog'dan çıkarmıştı. Yoksa ben Dog'u şu an alabilirdim. Bugün alabilirdim. Şunu da öldürün. Son bir maçımız kalıyor. Bir kişi öldürünce. İşte bu. Son bir maç. Bir dakika arkadaşlar, ben bir Ömer'i çağırayım. Arkadaşlar Ömer açmadı. Ömer göremeyecek. Olsun. Son bir maç Allah'ım. <sighs> 9 elması alacağım arkadaşlar. Son bir maç hadi. Allah'ım. Abi harita çok kötü. Kim öldü lan? Yok. Kaybettik gençler. Hem bizim agalar dengesiz hem de harita dengesiz. Anladınız mı? Yani böyle bir sıkıntı var. Hem harita dengesiz hem de bizim arkadaşlar dengesiz. Hep böyle oluyor. Dengesiz birileri geliyor hep.
Oh yok. İmkanı yoktu. Hadi bir maç daha. Beğenmedim lan burayı. Çok kötü. Hadi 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 hadi. Bir dakika. Arkadaşlar Ömer aradı. Hemen şu karakteri almak istiyorum. Hadi lan son maç. Ah mı? Dur Ömer'i hemen alalım. Dur ben onu davet edeceğim. Evet arkadaşlar bu Ömer. Burada Ömer var. Bu da benim arkadaşım, tanıtmamı istedi. Evet tanıtalım. Bu da Ömer arkadaşlar. Evet başlayalım. Evet hadi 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 hadi. Oh, oh. Hadi hadi hadi. Bismillah. Bu ne? Hayır. Bu maça girmiş. Bir yerde saklanayım ben. Maç bitene kadar. Saklan. Çok heyecanlıyım hadi. Bismillah. Şuraya bir kova koyalım mı? Ömer öldü, tamam, sıkıntı yok, okey. Hadi. Öldürmüyorlar birbirlerini ha. Abi Ömer'de orada sıkıntı oldu biraz. Kimse beni görmemesi gerekiyor. Çok sıkıntı oldu. Sonunda bir takım gitti. İki takım gitmesi gerekiyor ama. Of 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 Ömer öldü, Ömer öldü, Ömer öldü. Arkadaş olmuşlar bunlar. Abi hala kim? Çok kişi ölmedi. Neden ölmüyorlar? Ölün. Yapış duvara. Ben şuraya geçeceğim. Hızlıca geç. Geçtim. Oha.
Kimse görmedi inşallah. Görmüş.
Olmaz, telefonumu verir misin?
Bir dakika, senin telefonun bende değil. Oh, alıyorum Byron'ı. Ben kaçar. Baba kaçar. Alıyorum arkadaşlar Byron'ı. Evet. Ha, şunları alalım. Aa! Görev başarısız. Bir de Edgar'la oynamam gerekiyormuş. Neyse biz Ömer'le oynayalım arkadaşlar. Son maç birlikte yaparız. Devamını getireceğim. Evet arkadaşlar, Ömer'le görevleri yaptık ve hayırlı uğurlu olsun. İşte bu. Byron'u aldık. Yeni bir efsanevi açılıyor. Leon. Evet. Şöyle yükseltelim. 5 yaptım. 6 yapayım mı? Hadi sizin için yaptım. Dükkana bir tane kostüm mü geldi? Ha, şey gelmiş ya. Gereksiz. İşte bu kadar. Sonunda alabildim Byron'ı be. Nasıl bir seviye lan? 6 seviye. <laughs> Sıradaki açılacak karakter, şimdiki açılacak karakter arkadaşlar Leon. Evet, Ömer'in girmesi. Ne oluyor lan Ömer? Arkadaşlar mutluyum be. Sonunda alabildim. Hadi. Sonunda 45 karakterim oldu ve son kaç karakterim kaldı? Bayağı kaldı. Az kaldı yani. Sonunda aldım be. Çok istediğim bir karakterdi ve güzel bir karakter yani. Şöyle uf, uzun bir atışı var. Şöyle. Aa, arkadaşımı iyileştiriyorum. Bunun yapıldığı Brawl Talk'ta bu karakteri sevmemiştim. Herhalde bakmamışım karakteri hiç. Zehir atıyor abi karakteri be.
Adamsın Ömer. Ömer şu an normalde sesli görüşme yapıyorduk ama yapamadık. Ah. Neyse arkadaşlar, ben bunu tek başıma kasacağım. O zaman sonraki videoda buna devam ederiz. Byron'a. Byron'la devam ederim bir sonraki videoda. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.